Bitti mi? Bitti mi? Bak bakayım bana. Of, terlemişsin. Onu göremedim ya.
Ben de görmedim.
Taklatan büyükleri gördüm de kızı göremedim.
Ben de kızı görmedim.
Bunu çekiyordum ki ben ya. <laughs>
Şöyle döndü. Çok güzel döndü.
Tık.
Aa, ben öyle gelecek. Bizim Furkan'ımız nerede acaba?
Vallahi bilmiyorum. Çok terlemiş ama ya.
Ben bir Furkan'ı bulayım.
Bak bakayım bana.
Çek fotoğrafını.
Gittim. Fotoğraf çekiyor. Ama ters geliyoruz ya. Güneşi sen arkana alıyorsun, dur. Yüzün aydınlık olsun. Dön bana şimdi. Sen de geç. Sen de geç.
Ablacığım oradaki çeşmeden
Çektim.
Bayram bitti. Bakayım bakayım bakayım.